İddianameye göre Dilan Polat, sosyal medya hesabından yayınladığı bir videoda Banu Parlak'ı tehdit etti. Bu tehditlerden kısa bir süre sonra Dilan Polat, Sezgin Polat ve Engin Polat, Gürcistan'daki suç örgütüyle bağlantıya geçerek Daltonlar Çetesi olarak bilinen suç örgütü mensupları Beratcan ve Batıncan Gökdemir ile irtibat kurdu. Bu örgüt üyelerinin Banu Parlak'ın güzellik merkezine silahlı saldırı düzenlediği belirtildi. İddianameye göre Barış Boyun, Beratcan Gökdemir ve Batincan Gökdemir için silahlı suç işlemek amacıyla örgüt kurma, birden fazla kişiyle birlikte silahla tehdit, mala zarar verme ve ruhsatsız silah taşıma suçlarından 8 yıl 4 aydan 23 yıla kadar hapis cezası istendi. Dilan Engin ve Sezgin Polat için birden fazla kişiyle birlikte silahla tehdit ve mala zarar verme suçlarından toplamda 2 yıl 4 aydan 8 yıla kadar hapis cezası talep edildi. Duruşma sonrası Dilan Polat'ın arkadaşı Ebru Özen'in Banu Parlak'a saldırdığı iddia edildi. İddiaya göre Özen, Parlak'ın yüzüne tükürdü ve ardından Instagram hesabında "Senin suratına tükürmek az gelir, si çek gerekir, Allah bin belanı" şeklinde saldırgan bir paylaşımda bulundu. Olay sonrasında Dilan Polat ve diğer sanıkların tutukluluk halinin devamına karar verildi. Durumun ilerleyen günlerde nasıl şekilleneceği merakla bekleniyor. Dava süreci ve sonuçları kamuoyunun dikkatini çekmiş durumda.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.